Ayağımı kesersin. Ayağımı kesme. Kısa kes artık Ceyhun, kısa kes.
Biz Seyit Ahmet Lokman Hekim Ceyhun Zengin olarak en doğal otları, en kaliteli otları, yapışkan andız otu dediğimiz otu, kanser otu dediğimiz otu sizin için topluyoruz. Kış bakımını yaptığımız için mükemmel bir düzen oluyor. Eğer ki kış bakımını yapmasaydık kesinlikle bu otlar olmazdı. Gördüğünüz gibi Sarp dağlarının arasından, Akhisar'dan elli kilometre yukarıda en iyi otları kesiyor sizin için. Andız otunun birçok çeşidi olmasına karşın biz en doğalın, en gerçek olan andız otunu, en şifalı olan andız otunu sizler için topluyoruz.